Eyüp Aleyhisselam bedenine musallat olan şeylerden dolayı Rabbim bana zarar isabet etti diyor. Sen Erhamur Rahiminsin diyor. Yunus bin Metta la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin diyor. Bunlar bir yönüyle ikisi de musibeti dünyeviyedir bunlar. Yani Yunus Aleyhisselam'ın da dünyevi hayatını tehdit ediyor. Fakat asıl musibet işte diyor dine gelen musibettir o fasılda. Onlar eğer böyle musibeti dünyeviyeden bu ölçüde tazarru ve niyazda bulunuyor, Allah'a yalvarıp yakarıyorlarsa, musibeti diniyeden hakikaten gece gündüz biraz evvel söz konusu edildiği gibi başımızı yere koyarak içimiz yırtılırcasına, kalplerimiz yırtılırcasına Cenab-ı Hakk'a tazarru ve niyazda bulunmamız lazım. Sadece diplomasiyle, sadece ferdi dehalarla, firasetlerle, idareyle halledilmez bu meseleler. Cenab-ı Hakk'a sığınmak, liyakatımızı ortaya koymamız lazım. Allah Müslümanları karşı tarafın gücüyle, kuvvetiyle değil, kendi güçsüzlükleriyle mağlup eder. Onunla münasebetleri zayıfsa, uhrevi münasebetleri yoksa, alakaları yoksa, Efendimizin arkasında değillerse, karşı taraftaki sinek bile olsa onlar yenilebilirler. Ama Allah'la münasebetleri kavi ise Allah kendiyle beraber olanları kurban etmez, feda etmez onlara. O bakımdan da bizim Allah'a sığınmamız, la havle ve la kuvvete illa billah deyip o cennet hazinelerine sarılmamız, onları araya koymamız, onların arkasına sığınmamız iktiza eder. Yani biz biz olarak kaldığımız sürece kimse bize zarar veremez. Çok tekerrür eden bir şeyle noktalamak istersek, aleykum enfusekum la yadurrukum ma zalle izehtedeytum. Kendinize bakın. Siz hidayette iseniz, doğru yolda yürüyorsanız, dalalet güruhu, dalalet zümreleri size zarar veremez. Allah'ın izni inayetiyle.